Merhaba, Vericert bünyesinde akredite olarak yürütmüş olduğumuz I S O yirmi iki bin Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi kapsamında iki bin yirmi iki yılında tespit etmiş olduğumuz ilk on uygunsuzluğu sizler için derledik. dört numarada standardın yedi iki maddesi olan yeterlilik, yani eğitim maddesi gözümüze çarpıyor. Bu kapsamda eğitim planlarının yeterince etkin hazırlanmadığı, hazırlanan eğitim planları doğrultusunda da verilen eğitimlerin hem eğitim alan hem de eğitim veren açısından yeterli şekilde değerlendirilmediğine yönelik uygunsuzlukları tespit ettik. üç numarada standardın dokuz iki maddesi iç tetkikler var. İç tetkik planlarının efektif hazırlanmadığını ve ağırlıklı olarak hazırlanan, yapılan iç denetimler sonrasında tespit edilen uygunsuzluklara yönelik düzeltici faaliyetlerin ve kök nedenlerin efektif yapılmadığını ve tespit edilen uygunsuzlukların tekerrür ettiğine yönelik uygunsuzlukları ağırlıklı olarak tespit ettik. iki numarada standardın sekiz beş bir maddesi tehlike analizleri için akış şemalarının hazırlanması var. Bu kapsamda akış şemalarının detaylı olarak hazırlanmadığını, detay, detay açısından da yani sıcaklık zaman parametreleri, geri dönüşler, e, iade ürünler, yardımcı malzemeler ve ambalaj malzemelerinin akış şemalarına efektif olarak yedirilmediği için şemaların yerinde doğrulamada problemli olduğunu gördük. Bir numarada standardın sekiz iki maddesi ön koşul programları var. Belki de standardın en gereklilik ve en çok kapsamlı olan maddelerinden bir tanesi olan ön koşul programlarında yapmış olduğumuz denetimlerde efektif bir kontrol mekanizmasının oluşturulamadığını, efektif kontrol mekanizmasının oluşturulduğu ve yapılan periyodik denetimlerde ise ön gereksinim noktalarının yeterince iyi değerlendirilmediğini, değerlendirildiğinde ise tespit edilen uygunsuzluklara yönelik yeterince efektif önlemlerin alınmadığını gördük.